Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nüfus politikaları konusunu işleyeceğiz. 10. sınıfta nüfusun genel özelliklerinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Nüfus piramitleri dedik, hem dünyada hem de Türkiye'de nüfusla ilgili yoğun seyrek nüfus özelliğine sahip olan bölgeleri öğrenmiş olduk. Burada özellikle piramitlerle ilgili kısım bizim politikalar kısmımızı da ilgilendirmekte. Sonuçta bir piramide baktığımızda nüfusun artış hızının fazla ya da düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ona göre işte mevcut nüfusa göre politikalar uygulayabilmekteyiz. Şimdi bunların hepsini teker teker göreceğiz. O zaman hadi bakalım dersimiz başlasın. Dersimizin içeriğine baktığımızda birinci ölçekte nüfus politikaları nedir? Ülkeler neden bu nüfus politikalarını yapıyor? Kaç tür nüfus politikası var? Bunlardan bahsedeceğiz. Sonra bunu Türkiye'de nüfus politikaları ile ilişkilendireceğiz. Ondan sonra Türkiye'nin tarihsel süreçteki ileriki dönemlerdeki nüfusla ilgili ne gibi değişimleri meydana gelecek onlardan da bahsetmiş olacağız. Tabii ki de nüfus politikalarından bahsederken özellikle dünya ölçeğinde bazı ülkelerin uygulamış oldukları nüfus politikaları var. Onları da söylemiş olacağız diyelim. Bu dersimizi dinlediğimizde bu dersin bize en büyük katkısı ileriki dönemlerde Türkiye'deki nüfusun ne gibi özellikler bakımından değişeceğiyle ilgili yorumları yapacaksınız. Aynı şekilde ülkelerdeki nüfusa ve nüfus artış hızlarına bakarak evet bu ülkede nüfusun artış hızını artırıcı ya da azaltıcı, iyileştirici politika uygulaması gerekiyor gibi yorumları da yapacaksınız. Ödevimiz nedir? Dinamo Soru Bankası kitabımızdan 55-65 arası test 1-4'ü güzel bir şekilde çözüyorsunuz diyelim. Şimdi nüfus neydi? Nüfus sınırları belirli bir bölgede, belirli bir zaman diliminde yaşayan kişi sayısına verdiğimiz isimdi. Özellikle dünya ülkeleri için nüfus askeri, ekonomik ve siyasi anlamda ciddi önemli bir kaynak. Burada özellikle devletlerin bilinçli olarak, bakın dikkat edin, bilinçli olarak nüfus artış hızını yani doğurganlığı, niteliğini, eğitim durumu olabilir, sağlık hizmetleri olabilir, belirli özelliklerini ve dağılımını kır kent gibi değiştirmeye yönelik her türlü uygulaması nüfus politikası olarak ifade edilmekte. Özellikle biz bu politikaları uygulayabilmemiz için şu sağ tarafta görmüş olduğunuz piramidin mantığını anlamamız lazım. Şimdi biz bir nüfus sayımı yaptığımızda nüfusu çeşitli özelliklerine göre gruplandırabiliyoruz. Bu gruplandırma işleminde burada farklı iki renk tonu görebilmektesiniz. Bir taraf erkek nüfusunu, bir taraf kadın nüfusunu gösteriyor. Ve burada dikkat edin, geniş aralıklı bir nüfus piramidimiz var. Ve şurası sıfırdan başlar 65, yani yaş gruplarını gösterir burada ve sen bu piramide bakarak kadın ve erkeğin ne kadar nüfusa sahip olduğunu bulabilirsin. İkisini topladığında da ülkedeki toplam nüfusu bulabilirsin.
Nüfusun bak 0-15, 15-65, 65 yaş üzeri. Yani burada bir yaşlı bağımlı nüfusun olduğunu ifade edebiliriz. Burada aktif ya da diğer ismiyle dinamik nüfusun olduğunu ifade edebiliriz. Hemen şöyle geldiğimiz zaman gene burada da bir bağımlı nüfusun olduğunu ifade edebiliriz. Burası tabii ki de genç bağımlı nüfus olarak ifade edilir. Burası da yaşlı bağımlı nüfus olarak ifade edilmekte. Ve biz burada nüfusu yaş gruplarına göre de dağıtabiliriz. Ortalama yaşam süresi piramidimizin o üst kısmına bakarak yorum yapabileceğimiz bir durumdur. Onun dışında doğum ve ölüm oranları, bir yıl içerisindeki doğanları toplam nüfusa, bir yıl içerisindeki ölenleri de toplam nüfusa oranlarsak doğum ve ölüm oranlarını da bulmuş olabiliriz. Nüfus hareketleri anlamında yorum yapabiliriz ve en önemlisi ülkenin gelişmiş düzeyi hakkında yorum yapmaktayız. Bakın şunu unutmayın. Senin karşına gelen bir piramitte taban kısmı yani alt kısım ne kadar genişse o ülkede doğum oranı o kadar fazladır diyebilirsiniz, tamam mı? O zaman unutma, tabanın geniş olduğu piramitlerde doğum oranı yüksektir diyebiliriz. Tabanın dar olduğu ülkelerde ise doğum oranı daha düşüktür diyebiliriz. Eğer ki bu kadar çok yüksek bir nüfus artış hızı olursa bir ülkede ileride ekonomik ve sosyal anlamda bazı sorunlara bu sebebiyet verir. O yüzden tabanı böyle çok geniş olan ülkelerin nüfus artış hızını azaltıcı ya da tabanı dar olan ülkelerin nüfus artış hızını artırıcı gibi politikaları uygulaması gerekmektedir. İşte biz nüfus politikalarını özellikle o artış hızına göre belirliyoruz. Nedir bu artış hızı dersek, biz bir ülkede meydana gelen doğum oranlarından bir ülkede meydana gelen ölüm oranlarını çıkarırız. Bu bizim doğal nüfus artış hızımızdır. Artı eksi göç deriz. Burada da biz gerçek nüfus artış hızını buluruz sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi buraya dikkat edin. Doğumlar ölümlerden ciddi bir şekilde çok fazla. O zaman burada hızlı bir nüfus artış hızı var mı? Var. Bu işte tabanın ciddi anlamda ileriki dönemlerde genişleyeceğini gösterir. O yüzden bu ülkeler bu doğum oranları ile ölüm oranlarını birbirine yaklaştırmak isterler. O yüzden de nüfus artış hızını azaltıcı politika uygularlar. Buraya baktığımız zaman ise ölüm oranları doğum oranlarından ciddi anlamda fazla. O zaman bu ülkede de bir nüfus azalması, artış hızında bir azalma meydana gelecek. Bu ülkeler ise nüfusun artış hızını yükseltecektir. Ama doğum oranları ile ölüm oranları yeterli düzeyde ise o zaman ben ne nüfusumun artış hızını azaltayım, ne nüfusumun artış hızını artırayım? Hayır. Ne yapacağız? Bunu koruyacağız. Mevcut nüfusu niteliğini iyileştireceğiz sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmamış olalım. Geldik birinci politikamız. Nüfus artış hızının düşürülmesini amaçlayan politika. Buradaki temel mantık nedir dersek, eğer ki sevgili arkadaşlar ben bir yerde nüfus artış hızının düşürülmesini amaçlıyorsam Ya da nüfus artış hızını arttırmayı amaçlıyorsam piramide bakacağız. Şimdi bu piramide baktığımızda Japonya'nın piramididir ve bu piramide göre taban kısmımız daralmakta. Bu ülke eğer ki nüfus artış hızını azaltırsa bu doğru bir yaklaşım olur mu? Olmaz. O zaman Japonya'da biz ne yapacağız? Nüfus artış hızını artıracağız. Peki buradaki ifadeye geldiğimiz zaman piramidimizin nasıl olması gerekir? Böyle olması gerekir. Eğer ki bizim piramidimiz tabanı ciddi anlamda genişse burada ciddi anlamda hızlı bir nüfus artış hızı vardır ve buna bağlı olarak nüfus artış hızını azaltırsınız sevgili arkadaşlar. Bakın dünya ölçeğinde Bangladeş, Nijerya, Endonezya ve Hindistan gibi ülkeler nüfus artış hızını düşürmeyi amaçlayan politikalar uygular. Peki hangi yöntemler, hangi faaliyetler o ülkede hayata geçiriliyor dersek aile planlaması, daha az çocuklu aileler olma yolunda adımlar atılması, çocuk sayısının sınırlandırılması, mesela tek çocuk politikası gibi uygulamalar ya da evlenme yaşını yükseltme. Şundan dolayı daha ileriki yaşlarda evlenirsen daha az çocuk sahibi olabilirsin. Çocuk sayısına göre vergi sistemi, fazla çocuklu ailelerden fazla vergi alma gibi, değil mi? Devam ettik. Reklam ve afişlerle hızlı bir nüfus artış hızının ülkede yaratacağı ekonomik ve sosyal anlamdaki sorunları göstererek nüfus artış hızının düşürülmesini amaçlayabilirsin. Nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan politikalarda işte Japonya bu politikayı uygular. Neden dersek? Çünkü bakın dikkat edin, Japonya'nın piramidinin tabanı daralmakta. O zaman burada nüfus artış hızı düşüktür ve nüfus artış hızı düşük ise bu ülkeler nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan politikalar uygularlar. Özellikle Batı Avrupa ülkelerinin birçoğunu buraya örnek verebilirsiniz. Onun dışında Rusya'yı, Japonya'yı ya da Avustralya'yı sevgili arkadaşlarım bu alana örnek verebiliriz. Peki bunlar nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlarken nasıl uygulamalar hayata geçiriliyor? Çocuk başına ailelere ek ücret ödemesi yapıyorlar. Sağlık, eğitim giderleri devlet tarafından çocukların ücretsiz karşılanması gibi uygulamalar yer almakta. İnsanları çeşitli vergilerden muaf tutabilmekteler. Kreşleri yaygınlaştırıp ücretsiz hizmet vermesini sağlayabilmekteler. Kadınlara doğum izinleri ve bu izinlerin süresinin uzatılması gibi uygulamalar yapmakta. Doğum masraflarının devlet tarafından karşılanması ve çocuk yapmayı özendirici film ve reklam uygulamalarının daha yaygın hale getirilmesi ülkede nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan politika uyguladığımızı kanıtlar ya da gösterir diyebiliriz.
Mevcut nüfusu koruyacağız, niteliği iyileştirecek bir politika yapacağız. Buradaki temel mantık, nüfus artış hızımız yeterli ise mevcut nüfusu korursun, nitelik yönünden iyileştirici politika uygularsınız sevgili arkadaşlar. Bu ülkelerde temel amaç nedir dersek, mevcut nüfusun korunması, nitelik, eğitim hizmetleri olabilir, kır kent durumu olabilir, bunları iyileştiriyorsun. Yani sosyal anlamda biraz daha iyileştirme esası vardır diyebiliriz. Günümüzde Meksika, Arjantin, Güney Afrika Cumhuriyeti gibi, bakın dikkat edin, gelişmekte olan ülkelerin uyguladığı nüfus politikası bu politikadır. Şöyle haritamıza baktığımızda sevgili arkadaşlar, bakın Avrupa ülkelerinin birçoğu Türkiye'de dahil olmak üzere nüfus artış hızını artırıcı yönde politika uygulamakta. Hemen Afrika kıtasına ve Güney Asya'ya baktığımız zaman nüfus artış hızını azaltıcı politika uygulamakta. Meksika, onun dışında sevgili arkadaşlar Güney Afrika Cumhuriyeti ya da şöyle bir baktığımız zaman Güney Amerika'nın batı kısmındaki Şili dışındaki ülkeler, Peru'yu, Bolivya'yı söyleyebiliriz. Bunlar da koruma yönünde politika uygulamakta diyebiliriz. Şimdi etkinlikte buranın mantığını biraz daha kavramamız gerekirse. Bize bir tablo vermiş ve tabloda boş bırakılan alanlar yer almakta. İşte bu alanlara uygun ifadeleri yazınız diyor. Bakalım, Hindistan demiş, boş bıraktığı bir yer var. 2020 yılı nüfusun artış hızını bizim bulmamızı istiyor. Hemen şöyle uygulanan nüfus politikasına bakarsak azaltmak demiş. Önceki yıllara bir bakın. Hindistan'da nüfusun artış hızı 1980 ve 2000 yılında çok yüksekmiş ve 80-2000 yılında ülkede nüfus artış hızını azaltıcı politika uygulamışız. 2020 yılında da azaltıcı politika uyguluyorsak o zaman burada da gene bir yüksek bir nüfus artış hızı yer almaktadır diyebiliriz. Rusya'ya geldiğimiz zaman Rusya'da bak şu 2000 yılında uygulanan nüfus politikasını boş bırakmış ve dikkat edin 2000 yılındaki nüfus artış hızının çok düşük olduğu ifade edilmekte. Eğer ki 2000 yılında nüfus artış hızı düşükse burada o zaman biz nüfus artış hızını artırıcı bir politika uygulamamız gerekmektedir diyebiliriz. Devam ediyorum. Şöyle geldiğimde şurada bir boşluk görebilmekteyiz. Kenya 2020 yılı nüfus artış hızı çok yüksek. Eğer ki çok yüksekse nüfus artış hızını azaltıcı politika uygulamak zorundayız diyebiliriz. Hemen şöyle geldiğimiz zaman bakın politika yok demiş 3 dönemede. Norveç için burada yeterli diyebilirsiniz, tatmin edici de diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar, bunu da unutmayalım. İran'a geldiğimizde son dönemde 2020 yılında yükseltmek diyor. O zaman nüfus artış hızının düşük olduğunu ifade edebiliriz.
Geldik şimdi bizim uygulamış olduğumuz bu nüfus politikaların belirli sonuçları yer almakta. Eğer ki bir ülkede nüfus artış hızı düşerse bunun olumlu sonuçlarına baktığımızda anne ve bebek sağlığı düzeyleri yükselecektir. Kişi başına düşen milli gelir artacaktır. Kişisel ihtiyaçlar kolayca karşılanacaktır. Ülke kaynakları daha yavaş tüketilecek ve üretim daha fazla olacaktır diyebiliriz. Olumsuz sonuçlarına geldiğimiz zaman ise iş gücü ihtiyacı artar ki bunu günümüzde Batı ülkelerinin iş gücü ihtiyacı karşılayabilmesi için kendilerine ait yeşil kart uygulamalarını hayata geçirmesiyle bağdaştırabilirsiniz. Genç nüfus azalır, yaşlı nüfus artar, emekli nüfus artar ve diğer ülkelerden özellikle işçi göçü ülkeye yoğun ölçekte gelir diyebiliriz. Peki nüfus artış hızının yükselmesinin olumlu sonuçları: genç nüfus artar, ucuz iş gücü temini kolay olur, yatırımlar kolaylaşır ve artar, mal ve hizmete talep artar, hizmet ve diğer sektörler gelişir. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar şunu unutmayalım. Nüfus artış hızının yükselmesinin en önemli olumlu sonucu nedir dersek vergi gelirleri artacaktır. Bak, iş gücü ucuzlar, vergi geliri artar, bunlar sizi hataya düşürebilecek ifadelerdir. Aman buna dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Geldik şimdi sevgili arkadaşlar nüfus artış hızının yükselmesinin olumsuz sonuçları. Tasarruflar azalır, anne bebek sağlık düzeyi düşer, demografik yatırımlar artar, bu da kalkınma hızını azaltır. Kişi başına düşen milli gelir azalır ve kişisel ihtiyaçlar kolayca karşılanamaz diyebiliriz. Şimdi geldik dünyadaki ülkelerin uygulamış oldukları farklı nüfus politikaları var. Bunlardan birincisi Japonya. Biz Japonya'daki nüfus artış hızıyla ilgili ifadeleri tarihsel süreçte 3 dönemde işleyeceğiz. Bunlardan hemen şöyle birinci döneme geldiğimizde 19. yüzyılın tamamıyla 20. yüzyılın başlarını kapsayan bir dönemdir. Ve bu dönemde Japon liderler aileleri çok çocuklu olmaları konusunda teşvik ederek aile planlamasına karşı çıkmışlardır. O zaman 1900'lü yıllardan o baş kısma geldiğimizde nüfus artış hızını artırıcı politika uygulamışlardır diyebiliriz. Ve bu politikalar sonucunda başarılı olunuyor ve nüfus artış hızı bu dönemde binde 10'un üzerine çıkıyor diyebiliriz sevgili arkadaşlar. İkinci döneme geldiğimizde ise özellikle burada İkinci Dünya Savaşı var ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hızlı bir ekonomik kalkınma sürecine giren Japonya dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri haline gelmiştir diyebiliriz. Özellikle Dünya Savaşı'ndan sonra sömürgeleri terk ederek ülkelerine dönen, bakın dikkat edin, yüz binlerce insan nüfus artış hızının binde 10'dan binde 20'ye yükselmesine sebep olmuştur diyebiliriz. Bu dönemde bu nüfus artışı çok ciddi anlamda yüksek olduğu için Buradaki artışa istinaden 1950'li yıllardan itibaren Japonya'da nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politika uygulanmaya başlanmış ve bakın gene başarılı oluyorlar. 30 yıllık süreçte nüfus artış hızı binde 10'un altına düşüyor diyebiliriz. Bakın dikkat edin, 1970-75, 75-80, 80-85, 85-90 böyle devam edip gidiyor ve nüfus artış hızının sürekli olarak azaldığı ifadesini görebilmektesiniz. İşte 3. döneme geldiğimizde bu 70'li yıllardan itibaren nüfus artış hızı ciddi anlamda azaldığı için burada özellikle yeni bir politika geliştirmesine neden oluyor. Bu politika ise evlilikleri teşvik ediyorsa çok çocuklu aile olma yolunu açıyor diyebiliriz. O zaman burada nüfus artış hızını artırıcı bir politika uyguladığımızı söyleyebiliriz. Ve diyor ki çocuk sahibi olan ailelere çocuk yetiştirme konusunda danışmanlık hizmeti sağlayarak, bakın dikkat edin, Angel planı bu doğum oranlarını artırmayı amaçlamıştır. Ancak sevgili arkadaşlar 2010 yılı tarih, burada bir haber. İlk kez Japonya'da nüfus miktarı azalmaya başlamıştır diyor. Bu ne demektir dersek bu şu demektir sevgili arkadaşlar. Doğum oranları küçüktür ölüm oranlarıdır. Ve Japonya günümüzde nüfus artış hızını artırmayı amaçlayan politika uygulamak istemekte. Ancak bu politikada başarılı olamamakta. Şöyle ki hemen şu sayfayı alırsam. Günümüz itibariyle Japonya'nın nüfusuna baktığımızda sevgili arkadaşlar 130 milyonluk bir nüfusu var. Ve en iyi ihtimalle 2100 yılına geldiğimizde Japonya'nın nüfus miktarının 85 milyonun altına düşeceği tahmin edilmekte. O yüzden Japonya şu anda nüfusun artış hızını artırıcı politika uygulamakta. Geldik şimdi Çin, dünyanın en fazla nüfusa sahip olan iki ülkesinden bir tanesi. Biri Çin, diğeri kimdir sevgili arkadaşlar? Hindistan. Şimdi Çin'e baktığımız zaman uzun yıllar boyunca uygulanan nüfus artış hızını azaltıcı politikalar 1975-2015 yılları arasında azalmış nüfus. Buradan sonra artış hızını tekrar artırıyor. Ama buradaki temel mantık şu. Şimdi Çin'deki uygulanan nüfus politikasının birinci dönemine baktığımızda sevgili arkadaşlar, bu dönemde özellikle Çin yayılmacı politika gereği nüfusun ne kadar fazla olması benim ekonomik anlamda ve sosyal askeri anlamda o kadar güçlü olacağım anlamına gelir diyor ve Çin'de o dönemde nüfus artış hızını artırıcı politika uygulanıyor sevgili arkadaşlar. Ailelerin çok çocuklu aile olması yönünde önü açılıyor diyebiliriz. Burada özellikle 1950'li yıllara geldiğimizde Çin'de bir nüfus sayımı gerçekleştiriliyor ve nüfus 500 milyon kişi çıkıyor. Bazı kaynaklar 300 milyon kişi diyor, bazı kaynaklar 500 milyon kişi diyor. Bu tarihten itibaren ekonomik sosyal anlamda ciddi sıkıntılara bu sebebiyet vereceği için bu dönemden sonra nüfus artış hızını azaltıcı politika uygulamak isteniyor ve 1979 yılında Çin yönetimi evli çiftleri tek çocuk sahibi olma konusunda ikna etmeye yönelik bir politika izlemeye başlamıştır. Ama yeterli düzeyde başarılı olamadığı için 1982 yılında Çin'in nüfusu 1 milyarı geçtiğinde aynı yıl tek çocuk politikasında zorlanmaya gidilmesi kararlaştırılmıştır diyebiliriz. Üçüncü dönem ise günümüze yakın bir süreci kapsar sevgili arkadaşlar ve Çin artık nüfusun mevcut olarak koruyucu, nitelik anlamında iyileştirici politika uygulamakta. Tek çocuk politikasından günümüz itibariyle Çin vazgeçmiştir. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle Türkiye ölçeğinde uygulanan nüfus politikalarına baktığımızda özellikle Türkiye'de doğum, ölüm ve göçler sonucu değişen nüfus özellikleriyle birlikte nüfus politikalarında da önemli değişiklikler yaşanmıştır. Biraz önce bunu Japonya ölçeğinde de söyledik. Biraz önce bunu Çin ölçeğinde de söyledik sevgili arkadaşlar ve Cumhuriyet'in ilanından günümüze kadar geçen sürede Türkiye'nin nüfus artış hızına bağlı olarak 4 tane nüfus politikasının uygulandığı dönem var. Bunlardan birincisi 1923-1965 dönemi, ikincisi 1965-1980 dönemi, üçüncüsü 1980-2005, dördüncüsü ise 2005 ve sonrası dönemdir. Şimdi bakın, 1923-1965 döneminde Türkiye'de nüfus artış hızını buraya şöyle yazıyorum ki burada daha iyi bir şekilde görün. Artırıcı politika uyguluyoruz. 1965-1980 döneminde ise Türkiye'de nüfus artış hızını azaltıcı politika uyguluyoruz. Bak, nüfusu azaltıcı değil, artış hızını azaltıcı diyorum. Ona dikkat etmenizde fayda var. 1980-2005 döneminde ise nüfusu koruyucu, niteliği iyileştirici politika uyguluyoruz. O zaman şuraya şöyle nitelik yönünden iyileştirici diye yazalım. 2005 ve sonrasında ise nüfusun artış hızını artırıcı politika uygulamaktayız. Bunu da böylelikle söylemiş olalım. O zaman buraları biraz açalım sevgili arkadaşlar. 1923-1965 dönemi. Bu dönem biraz önce söylemiş olduğumuz gibi nüfusun artış hızını yükseltmeyi amaçlayan politika uygulanmıştır. Peki niye böyle bir politika uygulanıyor? Çünkü nüfus sayımı yapıyoruz biz 1927 yılında. Ülke nüfusu bu dönemde 13.6 milyon kişi çıkıyor ve bu dönemde kadınların oranı erkeklerin oranına göre çok daha fazla. Yani o savaşın derin izlerini maalesef bu süreç içerisinde görebilmekteyiz. Ve burada önemli kayıplar yaşadık ya, 1927 yılından sonra ülkede hem nicelik anlamında hem de nitelik anlamında görülen bu açığı kapatabilmek için nüfus artış hızını yükseltmişiz. Bu dönemde özellikle Nüfus artış hızını artırıcı politika uygulamamızın dayanak noktaları fazla nüfusun bir ülke için siyasi ve askeri güç olarak görülmesi. Çin'in o dönemde nüfus artış hızını artırıcı politika uygulamasının zaten en önemli mantıklarından bir tanesi de budur. Tarımda makineleşme yetersiz çünkü ülkede ekonomik anlamda bir gelişmişlik söz konusu değil o dönem için. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı nedeniyle erkek insan gücüne çok fazla ihtiyaç olması, Türkiye'nin hızla kalkınmak zorunda olması bu dönemde sevgili arkadaşlar nüfus artış hızını artırıcı politika uygulamamıza sebep olmuştur diyebiliriz. Ama dikkat ederseniz Türkiye'deki nüfus miktarı verilen yıllar içerisinde sürekli olarak artış göstermiştir. Bak bu siyahla çizdiğim çizgi nüfusun arttığını gösterir. Ama şuradaki mor renkle çizmiş olduğumuz çizgi ise nüfusun artış hızını gösterir. Bu bir artmış, bir düşmüş, bir artmış, bir düşmüş. Ama nüfus miktarımız sürekli olarak artmıştır. O zaman nüfus artış hızıyla nüfus miktarı aynı kavramlar değildir. Ve bu dönemde bakın 1935-1945 döneminde nüfus artış hızımızda bir azalış söz konusu. Bunun temel sebebi nedir dersek burada bir İkinci Dünya Savaşı var. Erkeklerin silah altına alınması, aynı zamanda ekonomik bunalımlar nüfus artış hızımızı azaltmıştır. Sonraki süreçte 45'ten sonra nüfus artış hızımız artıyor ve Cumhuriyet tarihinin en yoğun nüfus artış hızının bulunduğu dönem 1955-1960 dönemi. Bu dönemden sonra ne oluyor dediğimizde bu dönemden sonra işte bu yüksek nüfus artış hızı ekonomik ve sosyal anlamda çeşitli sorunlara sebebiyet verebileceği için bu dönemden itibaren nüfus artış hızını düşürmeyi amaçlayan politika uygulamışız. Neden? Şundan dolayı bu dönemde Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor ve Devlet Planlama Teşkilatı istinaden hazırlamış olduğu kalkınma planları var ve 1963-67 yılları arasında birinci 5 yıllık kalkınma planını hazırlıyor. Bu hızlı nüfus artış hızının ülkede ekonomik ve sosyal anlamda sorunlara sebebiyet vereceği söyleniyor ve diyoruz ki bu dönemde nüfusumuzun artış hızını düşürelim biz. Bu dönemde ilk olarak nüfus planlaması kanunu çıkarılıyor ve nüfus artış hızı düşürülmeye çalışılıyor. Aynı zamanda bu dönemdeki evlilik çağına gelmiş özellikle bireylerin yurt dışına işçi göçü olarak gitmesinin özendirildiği de ifade edilmekte. Ama bu önlemleri almamıza rağmen bakın 65-80 döneminde yeterli düzeyde bir azalışımız olmamış ve bu dönemde artı 13 milyon kişi nüfusumuza eklenmiştir diyebiliriz. Geldik 1980-2005 dönemi. Özellikle 80'li yıllardan itibaren değişen sosyal, siyasi ve ekonomik şartlar nüfus artışına yönelik soruna da farklı bir bakış açısı getirmemizi sağlamıştır diyebiliriz. Bu dönemde biz ne nüfusumuzun artış hızını artıralım, ne nüfusumuzun artış hızını azaltalım diyoruz.
Abicim bu yeterlidir. Biz burada nitelik yönünden nüfusu iyileştirelim. Yani ne diyoruz? Bebek ölüm hızının iyileştirilmesi, eğitim hizmetlerinin, sağlık hizmetlerinin, beslenme ve barınma imkanlarının iyileştirilmesini amaçlayalım. Nicelik yeterli, nitelik bizim için önemlidir diyoruz. Bunu da böylelikle söylemiş olalım. Burada özellikle sevgili arkadaşlar eğitim seviyesinin yükselmesi var. Çünkü eğitimi iyileştiriyorsun. Aynı zamanda şu 60 yılından sonra yoğun ölçekte kente bir göç var. Kente göçe bağlı olarak değişen bir aile yapısı, kadınların iş hayatına daha fazla girmesi bu dönemden itibaren nüfus artış hızımızın azalmasına sebep olmuştur diyebiliriz. Ve 2000'li yıllara geldiğimizde nüfusumuzun artış hızı dikkat ederseniz binde 15'in altına düşmüştür diyebiliriz sevgili arkadaşlar. 2005 sonrasına geldiğimizde ise şimdi bakıyoruz nüfus artış hızımız düştü binde 15'in altına. Doğurganlık oranında da azalış var. Kadın çalışma hayatına girdi. Evlilik yaşı yükseldi. Eğitim seviyesi yükseldi. Burada ne yapmamız lazım? Artık nüfusumuzun artış hızını artırmamız gerekmekte. Burada bazı uygulamalar yapıyoruz. Mesela doğum yapan anneye çocuk sayısına göre maddi destek veriyoruz. Çalışan anneler için çalışma süresi kısaltılıyor. Belirli izinler veriliyor. Doğum izinlerinin süreleri artırılıyor. Bakıcı yardımı gibi uygulamalar yapıyoruz ve buna istinaden günümüzde Türkiye'de nüfusun artış hızını artırıcı politika uygulamaktayız. Ama dikkat edin, son dönemde nüfus artış hızımız binde 5,5'lik bir sayısal değerdir. Bu da düşüktür. Günümüzde Türkiye, tekrar söylüyorum, nüfus artış hızını artırıcı politika uygulamakta. Geldik şimdi Türkiye'deki nüfusun tarihsel süreçte ileride yaşayacağı değişim nedir dersek. Burada özellikle 3 tane senaryo var Türkiye nüfusuyla ilgili senaryolar sevgili arkadaşlar. Birinci senaryoya bakıyorum. 2075 yılına geldiğimizde bu yüksek doğurganlık senaryosudur. Ülke nüfusumuzun 140 milyon olacağı, 0-14 yaş grubunun toplam nüfusunun %25, 15-64 yaş grubu %57, 65 üzeri %17 olacağı söylenmekte. Bakın birinci senaryo yüksek doğurganlık senaryosudur. Yani yüksek düzey doğurganlık senaryosudur. İkinci senaryoyu geldiğimiz zaman ise burada 119 milyon bir nüfusumuzun olacağı. Üçüncü senaryo ise düşük düzey bir doğurganlık senaryosudur sevgili arkadaşlar ve burada nüfusumuzun 89 milyon olacağı söylenmekte. O zaman bizim ülkemiz 2075 yılına geldiğinde en iyi ihtimalle 140 milyon, en kötü ihtimalle bu şartlar altında 89 milyon olacağı söylenmekte. Artış hızı yüksek, artış hızı düşüktür diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Geldik şimdi bugünkü dersimizin sizlerle birlikte sonuna. Bugün ülkelerdeki nüfus politikalarının temel amaçlarından bahsettik. Nüfus artış hızını artırıcı politika uygulayan ülkeler, nüfus artış hızını azaltıcı politika uygulayan ülkeler, Nüfusu koruyucu, niteliği iyileştirici politika uygulayan ülkelerden bahsettik ve örnekler verdik. Artırıcı politikalar genel itibariyle gelişmiş, azaltıcı politikalar az gelişmiş, iyileştirici politikalar ise genel itibariyle gelişmekte olan ülkelerin uyguladığı politikalardır. %100 doğruluk payı yoktur, haberiniz olsun. Bununla birlikte dünya ölçeğinde hem Japonya'da hem de Çin'de uygulanan nüfus politikalarından bahsettik. Özellikle Çin'de tek çocuk politikası vardı. Mesela bu tehlikeli bir politika. Niye? Şundan dolayı. Mesela tek çocuk sahibi olursan, sen evlendiğin zaman sen de tek çocuğa sahip olursan aile akraba bağları otomatikman yok olacaktır. Ve cinsiyette ciddi anlamda dengesizlikler yaşanacaktır sevgili arkadaşlar. O yüzden tek çocuk politikası tehlikeli bir politika. Türkiye'de nüfus politikasını 4 dönemde 1923-65 artırıcı, 65-80 azaltıcı, 80-2005 iyileştirici, 2005 sonrası artırıcı politika uyguladık ve 2075 yılına geldiğimizde en iyi ihtimalle nüfusumuzun 140 milyon, en kötü ihtimalle de 80 milyon olacağı ile ilgili ifadeleri söylemiş olduk. Aman ödevleri çözmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle ben gene Dinamo Soru Bankası kitabımdan da ödevlendirme kısmını şöyle göstereyim. Hemen şöyle beşeri sistemler, ülkelerin nüfus politikaları, Türkiye'de nüfus politikaları, Türkiye'de nüfus politikaları, Türkiye nüfusunun geleceği. Yani 55. sayfadan 65. sayfaya kadar bölüm bir kısmı tamamıyla bitiyor sevgili arkadaşlar. Kitabımızın içeriğinde de bakarsanız şöyle hemen ilk girişte çözümlü bir sorumuz yer almakta. Şurada karekodu görebiliyorsunuz. Bu karekodu okutarak burada takıldığınız sorularla ilgili çözüme de ulaşabilirsiniz. Bölüm sonlarında bölüm sonu tarama testlerimiz yer almakta. Aman Kasım ayı bizim için yazılı haftası. Burayla ilgili de biz sizler için yazılıya hazırlık kısımları hazırladık bu kitabımızda. Bu kitabımızda en kısa sürede temin etmenizi istiyorum diyelim. Hadi bakalım sorunun cevabını yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.